O zaman hazırsak en sevilen seri olan en iyi vuruşlar videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış G. Yepyeni Mayos'a Psychologic bir hem sizin çok sevdiğiniz hem de benim çok sevdiğim en iyi vuruşlar videosuyla siz güzel izleyicinin karşısındayım. Bir önceki videonun toplamda altmış yedi bin beğeni gelmiş. Gerçekten çok güzel bir rakam. Gerçekten bu seriye bu verdiğiniz değerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Daha doğrusu her yüklediğim videoya verdiğiniz değerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gene güzel beğeneceklerinizle çok güzel vuruşlara ekiple beraber incelemeye başlayalım diyorum. Bir saniye ekran değişelim, hemen gösterelim vuruşları sizlere. Bildiğiniz üzere arkadaşlar biz ağlama be yarra.
Oğuz niçin ağlan bu kadar?
Bildiğiniz üzere arkadaşlar bu olayımızda yapacağımız şey neydi? Öncelikle zaten beğeniciklerini atıyor. Onu bir kenara bırakalım abi. Onun yanı sırasında herkes kendi üçlüsünü seçiyor. üç tane en iyi vuruş seçmeye çalışıyor ve bu arkadaşları öne çıkarmaya çalışıyoruz. Sizler de bunu yorumlarda hangi numaraları beğenirseniz onlar zaten sağ üstte gözükecek. Hangileri beğenirseniz onları yoruma yazmayı unutmayın ve sizlerin de böyle yaptığı vuruşlar, böyle güzel olaycıklar, beni bir keşfet, beni de bir gör. Benim de çok güzel milletin de beğeneceği ama gerçekten böyle güzel oynayış olaylarınız varsa hemen bizim Discord hesabımıza, Discord sunucumuza giriyorsunuz. Discord hesabınızda tamamen ücretsiz bir konuşma programı zaten biliyorsunuz. Oraya en iyi vuruşlar yerinde teker teker atıyorsunuz. Orada oylanarak onlar da bizim önümüze geliyor. Biz de arada biz dışarıdan da bulabiliyoruz tabii ki. Çok güzel vuruşlar çıkmayınca dışarıdan da alıyoruz. Bilgi dahilinizde olsun. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Çok konuştum çünkü. Başlayalım. Şuraya baktığımda direkt şu runik beni bir çekti. Şu Rozon tepesinde uçan bir adam var. Ne alaka onu anlamadım. O bir çok dikkatimi çekti. Bir tane daha runik var. Benim bunlar dikkatimi çekiyor. Keşke runik geri gelse Allah'ım. Neyse çok lafı uzatmayalım. Hemen benim müzikten. Ay bu bizim Zelbo lan bu.
Evet.
Çok güzel kullanmış vektörü.
Dönüşlere bak.
Ay. Bir dakika.
Orada iki kişi vardı.
Zelbo.
O
Zelbo benim eski ghostlarımdan. Hep sürekli yayınlara da gelir kendisi, bilirim, böyle deli manyak bir çocuk da. Çocuk burada gerçekten çok iyi hassasiyete er. Oğlum nasıl dönüyor lan burada?
Scope'un faydaları abi.
Şey diyeyim mi? Harbi vurmuş bu arada.
bak şurada da iki kişi var. Nasıl ondan ona geçiyor?
Evet. Transferleri çok güzel yapmış bu arada. Gerçekten güzel. Güzel. Yani bizim tanıdığım da birisi ayrıyetten. Zelbocu iyi bir çocuktur. Öne açılsın istediğim çocuklardan bir tanesi. Gerçekten çok güzel oynamış bu arada. on üzerinden ben sekiz dokuz veririm. Şu son adamların da böyle birazcık daha vuruşu olsaydı iyi olurdu.
Ben sekiz verdim.
Güzel vuruş ama. Ben sekiz diyorum abi.
Ben de.
Ben net sekiz veririm ya.
sekiz buçuk abi.
Benim puan da yedi.
İkinci vuruşa geçelim. Müzikten çok beklentim var bu arada. Müzikten dolayı çok... Ay.
Ne diyorsun ya?
Ay! Ay! Çocuğun en iyi yaptığı hareketi söyleyeyim size. Durdu. Önce bir rakibi ölçtü, biçti, nereden geleceği, etrafı kontrol etti, adamları gördü. Burada normalde çoğu oyuncunun yapacağı hareketi söyleyeyim. O, olduğu yerde durup birazcık sol sağ yaparak vurmaya devam eder ama çocuk direkt vurduğu gibi yer değiştiriyor. Çünkü adamlar eğimini direkt kafaya getirebilir ya. Bak, vurduğu gibi hop yer değişip hemen bir cover atıyor kendisini. Çok iyi.
Of. Ben on verdim buna.
Ben de on verdim bu arada buna.
Yok, on, ben dokuz verdim.
Ben on verdim. Onu neye verdim biliyor musun?
Ya,
Onu niye verdim biliyor musun şuna? Bak.
Evet.
Dönüşe.
Bak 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 tak. Çok iyi. Çok iyi.
Güzel döndü.
Yani şu pozisyonda şu canla gerçekten inanıyorum aranızda böyle böyle oyunları yapanlar olduğuna, izleyicilerden de inanıyorum ama büyük ihtimalle kayda almıyorsunuz. Alın abi. Alın atın ya. Ben bizim seri de güzelleşiyor. Hileleri de atın. Onları da atın. Onları da banlama için ayrı bir seri yapıyorlar. Çok güzel bu arada. Ben on diyorum.
dokuz verdim.
dokuz.
Ben de dokuz veririm abi.
Benden yedi çıkar çünkü daha iyisi belki var.
Biz bir normal puanlayalım, sonrakilere bakarız. Evet Ömer.
Ben sekiz diyorum abi. Ben bu hareketi kulak mememle yaparım.
Ta senin kulak memen.
Ya.
Ya hadi biz.
Bir sonrakini açma.
Yani.
Conjure Evre, o fotoğraflar değişin lan, belki videoda falan gözükür böyle odak olur. Allah'ın salakları.
Disco.
Sonuçta çıkıyor değil mi?
Hadi üçe geçelim, üçe.
İşten geçti şerefsiz.
Telif yok değil mi müziklerde?
Hep hala ayarlıyor zaten. Gitti. Kerim geldi gitti neyse.
Ben abi yapla demiş uyandırma.
Yani yok, Be.
yok.
İyi abi iyi.
Değil ya.
Tamam drop attı, okey.
Tamam.
Başka kim vuruyor oğlum? Birisi vurmuyor ki.
Başka yok.
Tamam adam yirmi üç oynadı be.
E tamam oğlum güzel de bu adamlar üzerine rushlıyor. Pozisyon avantajlı kolu. Drop shot'a atıyor. Adama dönüp evet tak tak vurması güzel olmuş. Ama yani demeyecek ki wow dediğim bir şey değil.
Güzel.
Güzel oynadı.
Diğerlerine göre- Evet.
Güzel oynadı. Ondan yana kesinlikle bir lafım yok. Haşa. Estağfurullah da ben altı veririm yani bu oynayışa.
Diğerlerine göre yorumluyor.
Bu play'e.
Benden de dört çıkar.
Çocuk belki Çocuk belki onda onluk da oyun şeydir.
ila altı arası.
Başka olayları var da bu önümüze gelen altı diyorum ben. Hemen sıradaki gelsin.
Ya bunlar beni bir sıktı ya.
Ya. Ben artık neyi bekliyorum biliyor musun? Şöyle vuruşlardan sonra arabaya tekrardan binmesini bekliyorum. Artık beni en fazla o şey yapar böyle. Bagidir, magidir, ebedir, nikahtır.
Ya da bir tane daha adam vurması lazım.
Var var, onu da gördük. Biz havadayken iki tane adam vuranı da gördük. Bunu puanlamıyoruz. Bunu puanlamıyoruz bu arada. Alıştığımız vuruşlardan. Yani TikTok vuruşlarından. Sıradaki Runic bak. Yeni bir estücü mi? Konca galiba. Kanca bilmiyorum.
Oo, taktik güzel.
Harbiden İki yüz I Q yaptı çocuk.
Tertemiz.
Güzel.
Bir dakika, ben taktiği, taktiği anlayamadım. Pardon, dur dur dur. Ben ismine bakıyordum oğlum. Oraya bakmadım. S P G kanca, ha tamam. Tamam, lastikleri patlatıyor.
Bak şimdi abi, araba kendi kendine gidecek. Bu da soldan çıkıp vuracak. Birini sağdan.
Arabaya sıkıyor.
Arabaya sıktı.
Bunlar San, karşı takım sandı ki arabanın arkasına cover aldı, cover'la birlikte ilerliyor.
wow.
Arabada gidiyor Zannetti.
Güzel.
Hayır.
Hayır oğlum hayır, o kadar mal olamaz. Karşı takıma biraz saygın olsun.
Güzel oynamış çocuk. iki yüz I Q, iki yüz I Q. Bir sekizimi aldı bu çocuk. Yani ben şeyi bekliyordum. Ben burada şeyi bekliyordum. Hani var ya o çukurun bir sahnesi var, lastiğin içine dönüyorlar böyle. Öyle bir sahne olsa daha hoşuma giderdi. Ön koltuktan çıkacak, vuracak, sonra inecek, vuracak, sonra bir daha çıkacak, vuracak. Öyle olsa daha güzel olabilir ya da yuvarlana yuvarlana.
O zaman on beş hakikaten verelim bunu.
O zaman öyle olurdu. Ben puanlamadım. iki yüz, iki yüz I Q, sekiz yani evet sekiz.
için.
Ben yedi
Oğuz'dan zeki çünkü. Çok büyük bir çıta değil ama.
Oğuz'dan her türlü zeki bu arada. Oğuz'dan her türlü zeki. Onu bir geçelim.
Neyse.
Bak müzikten kazandı, müzikten, müzikten kazandı.
üç indi.
Kaç tane vuruyorlar? Bir dakika. bir.
Abi baymıyor.
Bir.
Bayıyor.
Baydı.
iki.
Bak şimdi o çocuk bayılmıyor.
Ha, o bayılmıyor.
üç.
Üçü baydı.
Tamam işte dört.
dört. Bu da bayıldı.
Tamam, sağdaki farklı bir takım.
Yok Üçüncü.
Klasik One Man Squad vakası bu. Bir sürü adam hangar başlangıç atlıyor. Bit bit.
Abi bak bu çocuk bayılmadı.
Aa, bayılmamış, Bayılmamış.
Güzel. Güzel. Güzel oynamış. Normal güzel bir clutch diyoruz biz buna.
Pozisyon güzelliği.
beş.
Yani ben, de ben de bir beş verdim.
Ben verdim.
Ben de Eren'e bir beş verdim.
Altı.
Eren, hangi, hangi Eren?
Müzikten bir altı verdim ben.
Tenceren hadi.
Senin kafan.
Sıradaki gelsin. Bu ne lan? Oy.
Oy,
Etler güzel.
Aha.
Birinci şansa geçmeler falan.
Dostum kulaklık.
Oy.
Aynı çocuklar lan.
Oğlum bu şarkıyı Aleyna Tilki söylemiyordu lan.
Evet, Aleyna Tilki söylüyor da adam üçüncüyü galiba bulamamış. Kaçmış bir geriye. Evet, üçüncü, o, o da onları kaldırmış. Bu arada güzel oynamış. Baya baya iyi oynamış. Güzel yani.
Bayağı riskli bu arada.
Evet.
Baksana.
Mermisi de bitmiş oğlum. Son on sekiz mermisi kalmış çocuğun.
Son mermide vurmuş.
sekiz veririm ona ben.
Bu arada Onu vurunca
Ben de sekiz verdim.
sekiz gider.
Kili, ki dört artıyor. Onu vurunca kili dört artıyor.
yani Bir nakı daha var. Bir nakı daha var bir yerde.
yani Daha var.
Bir nakı daha var Aslında tam adamı ya herhalde orası çok gözükmesini istemedi.
evet, evet.
Yani basit bir kill olduğundan dolayı koymamıştır. Öyle düşünüyorum ben. Bence sekizi var. Var var.
sekiz.
Oyalaması böyle oyalamalı oyunları seviyorum ben ya. Tamam hadi sekizinci vuruş. Gel. Arabayı müzik güzel. Müzik güzel.
Slow motion.
Vay.
Çok güzel pik.
Güzel bir çık atıyor.
Oo.
dört kişiyi çok hızlı bitirdi. Güzel.
E şuradaki slow'u anlayamadım ama.
O TikTok girişi.
Hem mobil yani çocuk.
Güzel.
Emülatör değil, mobil.
Güzel, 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 güzel yapmış bu arada.
Güzel.
Arabanın patlıyor ulaş, oluşu, hemen hızlı bir şekilde bunu düşünüşü, bir kulübenin arkasını sürdükten sonra pozisyon almasını falan da Varsayım yaparsak yedi sekizi var.
sekiz.
Ben sekiz diyorum bu çocuğa ya.
Ben sekiz verdim.
Abi.
Bir diyorum bir.
Ben
Ya Kerim çok iyi, sen git kendin yap. Piç yolla bize o zaman. Keşke ben... What?
Yok bir dakika.
Ne?
Sprey
Kişiyi kaç saniyede vurdu?
Abi A M D'ler P U B G mi oynuyor?
dört mü bu?
Titrek aim üç saniye.
Hayır. Ne üç saniyesi oğlum?
Say dokuz, on, on bir bitti.
Harbi ben hayatımda öyle titrek aim görmedim ha.
Mermi sanki şey karbon yemiş gibi değil mi?
Evet evet. Çok güzel titrek yapıyor bu arada.
Bak, Fight'a başlarken süre dokuz, biterken altı, üç saniye.
Cidden. Bu kadar olurdu yani.
iki saniye diyebiliriz bunu. Adamları vurmaya başladığında sekiz saniye çünkü. altı olmadan bitiriyor adamları. Adam Çok temiz oynuyor oğlum adam burayı.
Ulan.
İki buçuk.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi bu arada? Bu adam harbiden bir buçuk saniyede falan almış olabilir. Neden diyeceksin? Adam daha da ayakta çünkü. Ölüyor ama ayakta. Baksana şu adam yeri kalkıyor. Bak bak. Şu adam geri kalkıp ileride ölüyor. Şu. Görüyor musun şunu?
Evet evet, tekrar öyle kalkıyor.
Bu ne koyayım? Çok iyi, çok iyi. Bu yeni P U B G'nin P U B G'nin titrek aim'i diyebiliriz harbiden.
gördüğümüz en şeylerden,
Harbiden öyle denilebilir. Ben on diyorum bu arada bu çocuğa.
Ben dokuz.
sekiz verdim.
Ben on verdim.
Ben de yedi verdim.
Çok farklı bir dövme stili var. Bu sanatı beğendim mi? Çok farklı bir dövüş stili var bu çocuğun. Adamların ağzına, burnuna, her yerinde. Güzel. İyi yani. Ne lan bu?
Oy.
Bu normal değil mi?
Güzel bu çok, bu çok zor işte.
Arkadaşlar böyle bir mekanik mi var? dört x sekmiyor lan.
dört x bir daha.
Yani böyle atan çok var. Ama
Bu olay tamam da
çok...
ama direkt transferde de nasıl sekmiyor onu anlayamadım ben.
Ulan S iki G Svox'u vurmuş ya. Ulan az yavaş vuraydın be kardeşim.
<laughs>
dört x emin misiniz böyle sekmediğine?
Kanka böyle çok
Ben böyle sprey atabiliyorum ama böyle transfer atamıyorum.
Yok
Yok.
Tutamazsın dört x'i böyle.
Kral
Ölmemiş ki abi, ölmemiş ki. Ya birini ölmüş.
O da bayılıyor. İkisini de bayılıyor.
O da bayılıyor bu arada. Evet.
İkisini de bayıyor.
Güzel.
İkisini de bayıyor.
Bayılıyor bayılıyor.
Ya bence çok uzak mesafe değil bu arada bu. Böyle atması normal olabilir.
Diyorlar.
Ben böyle Dümdüz atan, bu mesafede atan çok gördüm. Benim de zaten Kerim'in dediği gibi kafamı karıştıran olay şey. Ondan alıp direkt ona geçiriyor. Çok güzel bir transfer var.
Abi bir de şöyle bir şey var.
Ve hiç sekmiyor.
Tamamen vücutları gözükmüyor. Sadece kafalar görünüyor. Yani yukarıdan aşağı atıyorsun.
Eğim, Eğim asist, eğim asist de o olayını düşün.
Asist olayı.
Eğim
Eğim asist.
Az önceki çocuğun mermisi boşa gitmedi.
ama- Geri alsana abi, geri alsana. Çocuklar
Aim assist bu arada body'ye çekiyor. Kafaya çekmiyor.
Tamam da.
bak, Çocuklar sadece nokta olarak görünüyor. Aşağıdan yukarı atıyorsun.
Ne nokta gözüküyor oğlum geri abi bir, bir saniye geri Bak şimdi sağdaki adam gözüküyor değil mi?
Oğlum, mal mısınız?
Bak şimdi ben olayı anlatacağım.
Gözüktü.
Bir sakin olun. Bak şimdi soldaki adam da gözüküyor bak kalktı adam zaten. Atması çok normal.
Ayakta bayağı.
Bu arada sektiriyor.
Ay, Bir dakika, bir dakika. Şu çocuk beni bulabilir mi? Konjuriyle takım almazsam adam değilim. Zaten yerine birini arıyordum.
Ne o?
Ulaş kardeşim. Adı ne bunun? üç numara.
Supra, Supra.
Niye lan?
Yabancı Kerim, adam.
İki numara Supra.
Ya Kerim ne alakası var oğlum?
Kardeşim bu adam Amerikalı.
Tamam neyse ne.
Amerikalı değil bu arada.
Hayır oğlum, Türklerle oynuyor. Bayrağını öyle koymuş. Ben on diyorum bu arada. Sprey transferi çok dokuz ya da dokuz da denilebilir.
Ben-
Çok güzel.
Dokuz, dokuz, dokuz.
Görmediğim, uzun zamandır görmediğim bir transfer şekli var çocukta. Sekiyor bu arada.
Ben güveniyorum.
Ben güveniyorum. Güzel.
Barış abi bu video hızlandırılmış bu arada.
Evet, hızlandırılmış da var, o da var, o da ayrı bir dava. Ben ben dokuz puanımı verdim ya bu çocuğa, tertemiz. Sıradaki gelsin.
sekiz.
Güzel pik.
Çok güzel ya.
Şöyle bir adamlardan nefret ediyorum ya.
Hızlı oynamak bu.
Müziği çok sevdim.
Evet.
Bu emülatör galiba.
Ay.
Ay.
Emülatör evet.
Ay. Oğlum. Ay.
Şurada bir, şurada bir Q'yu basıp atacaktı o vuruşu var ya.
O Soldan gelen adama kadar mermi yemedi.
Kötü. Kötü.
Bu arada çocuğun pikleri çok iyi. Çocuğun pikleri çok iyi ama.
Güzel gir çık yapıyor.
Baksana şuna. Tam bunlar basit bu arada buraya kadar. Demek ki pikleri çok iyiydi. Şunu da
Baştaki pik çok iyiydi.
Ya iyi çocuğun da
Bak bu da iyi.
güzel.
Benim yorumum yok.
Bence-
Ya tabii üzerine rush atıyorlar. O var bu var ama bence gayet güzel bir clutch. Gir çıkları çok iyi.
Sekiz.
Ben de sekiz veriyorum. Tam sekizlik.
Ortalama, ortalamanın üstü Barış abi.
Güzel güzel. Çocuğun gir çıkları gayet gayet iyi ve bir tane daha rünikçiğimiz var.
Ay.
Mami mi?
Oğlum kafadan skopu göremiyoruz ki.
Boş sokaklarda bekledim bana geri dön.
Ha What?
Body'ydi.
O da çevirdi.
Unutmadım.
Cana bak.
Bu nasıl vurmuş lan böyle?
Çok garip.
Çok iyi oyuncu.
İlki okey ama ikinci çok iyiydi.
Helal olsun.
Oğlum burada body attığını fark ediyor. Adama dönüyor oradan.
Çok iyi çevirmiş.
Çok iyi oynamış.
Çok iyi oynamış.
Helal olsun. on.
Belki müzikten dokuz olabilir ama on.
Evet müzik bir tık müzik bir tık beni düşürdü ama on.
On.
Niye be?
Müzik ne lan? Wow.
Ne oldu onun?
Yine çok hızlı bir clutch.
Wow.
Kaç saniye?
Wow.
Güzel hızlı bir clutch.
Mi eğimi?
dört.
Oy.
Canları azmış ama
Bu arada evet evet canları bayağı az olması lazım.
Ya buna zaten çok vuruyor. Bunu
Çocuk on sekiz on sekiz mermiyle on sekiz mermiyle üç kişi düşürüyor.
İkinci ile üçüncü çok hızlı düşüyor.
Evet, ikinci ile üçüncü çok hızlı düşüyor. Onların canı az büyük ihtimalle. Helal, helal.
Ben dört veriyorum.
helal. Güzel üzerinde Oynandı.
sekiz.
Üzerinde güzel Basıldı.
beş.
yedi. yedilik.
yedi. yedi.
Ben de ben yedi diyorum. Ben yedi diyorum bu arkadaşa. Herhalde altı yedi o beş civarında geziyor. Güzel. Bu ne?
Eyvah eyvah.
What?
Onunu.
Oğlum o ne?
What?
Arkadaşım.
What?
Küfür edersen kafaya yersin böyle.
Oh.
Öyle bir andır ki. Gelir seni bulur.
Herhalde bu benim sorunum.
Çok iyi bu arada. çok
Ya içinde biliyormuş gibi de gözüküyor.
Buna on veririm bu arada.
Evet evet çok iyiymiş. Bu da bu da onluk pozisyon bu arada. Harbiden onluk. Bu ne?
Yani büyük ihtimal evet.
What?
Bunu...
Bu ne be?
Kat var mı?
Yani büyük ihtimal evet.
Oğlum gene göremedim. Kaan.
Abi eğim kafasında değil ki. Bak kafasında değil.
Ya bu bir tık şans olmuş gibi geldi bana.
Bak gördün mü Barış abi, fark ettin mi?
İkisine de mi şans?
Fena bir quick.
Kat yok.
Bir de head vuruyor.
Yok, yok. Evet, bir tık şans bence.
Bu arada hızlandırıyor mu? Ne yapıyor burada ya?
Yok yok, sağ üstte süre.
Bir de filik mi quick mi atıyor? Filik
var bence hızlandırma.
Hızlandırma var oğlum, baksana. Çok hızlı ilerliyor.
var, var, Var var.
Yavşak daha demeyecek yok diyordun. Bir sol be mami. Çocuk fena quick çekiyor bu arada. Yani büyük ihtimal hızlandırmadan dolayı biz onu tam olarak göremiyoruz ama büyük ihtimalle normal baktığında bu kadar da quick değil ama gene quick bir vuruş. Böyle bekletip vurulan bir vuruş ya, hızlandırma var videoda. O yüzden puanlamıyorum bile bunu. Bu ne? Müzik güzel, telif yiyeceğiz. Ben de şu vuruşları anlamıyorum ki kanka, ben vuruşları gerçekten.
Nereden gördün lan?
Yo, adam gözüküyor gayet orada gözüküyor.
Onun düşüşünü falan nasıl Dairelerini tabii gördük.
ayarladın? Gördük ama.
Tutuyor ya, güzel vuruyor çünkü.
Ama güzel atmış.
Güzel ama çok daha iyilerini gördük.
Evet evet ama güzel güzel, bu da güzel. altı alıştım, böyle vuruşlara alıştım, o yüzden altı diyorum.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Victor pususu.
Abi adam Victor Victor'u çökertti anasını satayım.
<laughs> Sağdaki D B S de bekliyormuş bu arada.
Arkadaşını mı kaldırıyordu aynen?
Yani beş.
Ben bir verdim.
Abi altı be.
Bir.
Ya Bu çok bu maç çok ciddiye alamıyorum gerçekten çünkü şurada bizim Kege'nin adını gördüm bak.
dört ya bu dört.
Ulti Kege bizim Kege'nin adını
Evet.
Ha.
gördüm. Belli ya, herkes atlıyor Tanoa. Kim nasıl güzel vuruş çıkartırsa muhabbeti. Şu dört Victor'u anlayamadım sadece burada gerçekten ne yaptıklarını. Ha belli bunlar o trollemeye girmiş. Çok ciddi bir adamları mı?
İsmine baksana. Victor'un. Victor'un Victor'un.
Evet.
Öncekine.
Kaos. <laughs> Değişik değişik. Yani o yüzden beş altı beş altı hak edişi var.
beş beş
Çocuk oraya odaya araşatmış. Victor'un çetesini çökertmiş. Bu ne? Müzik iyi girdi.
İyi güzel.
Zıplayıp vuracaksın.
What?
Ya ben anlamıyorum ki böyle vuruşa. Bak gerçekten kendime vurasım geliyor.
İsmi K N T Rak.
Ama abi bunlar bal ya. Şans
Abicim.
Şans.
Güzel bal.
Bayağı deniyor ama bu K N T espri koymuş bir tık da biliyor sanki, anladın mı? Neyin ya vuruşun nasıl gittiğinde nereye gideceğini falan hesaplıyor artık. Herhalde günde beş yüz tane mermi atıyor sniper'da.
Deniyor abi bayağı ya.
Hep sabit gidiyor.
altı yedi yedi.
yedi yedi.
Çünkü metresi uzak. iki yüz iki yüz ellisi var oranın. iki yüzü. Sıradaki gelsin.
Uç.
Bu neydi?
Kişi var oyunda.
Hayatına böyle girsem ne
Son üç kişi kalmış. Oyun sonunda yapılan hareket. Ama sniper modu belli. Sniper modunda, sniper modunda bug'ini arası. O da var.
A K'si var. A K'si
Aşağıda yazıyor abi bir de sniper modu olunca.
Yok yok A K'si var sırtında.
Güzel olmuş. Abi bir de o buggy'ye binse on.
beş.
Direkt.
Aklıma geldi.
Buggy'ye binmedi beş.
Aha. O şarkı geldiyse.
Bu ne lan?
bir ve dört şarkısı abi.
Oy.
Çok güzel kapattı.
Adamlar mal oldu ki kardeş.
Hilal atar.
Çocuk.
Adam Ya şurunik var ya şurunik ne güzel şeydin sen ya. Buggy'nin lastiği patlamış, çok güzel ayarlamış burayı. Gayet iyi. Puan
sekiz.
sekiz.
yedi.
sekiz.
M G ile yapılabilir bir şey.
Evet, sekiz, sekiz, sekiz.
Ben bu game sensi yedi.
Yani şu bug'in lastiği patladığındaki bu pozisyonu kendi avantajına çevirmesi hemen şu duvar sayesinde. Bence sekizi var çok rahat bir şekilde. Gelsin sıradaki.
Ay. Aga be. Ulan adamın dike bak, gavursa var T R Balici. Çocuk çocuk şu ikiyi çok güzel düşürüyor bu arada. Nasıl et gitmiyor anlamadım bunlar.
Sonuncu artık vurursunuz diye tabancayla gelmiş, sırtında kar var.
Mermisi evet. Yok galiba shotgun ba.
Shotgun.
Yok kar mı o?
Shotgun abi.
Shotgun'a benziyor.
Ya büyük ihtimalle canı az, bir, bir infosu geldi. Bir canı var, bir canı infosu geldi. Ki o azaltmış canı bir de.
Bu arada.
Bir de o, bir de o azaltmış canını. Güzel oynamış, güzel oynamış. Ama dediğim gibi bekleyip üzerine rushlanılan bir oyun. Yani bunu da yapması gerekiyor tek başına olduğuna. Ben beş verdim. beş.
Ben bir verdim. Bu Toki'de pusanlardan bıktım ben.
<laughs> Öyle de. Harbi, harbi öyle de bir durum var. Gelsin sıradaki yirminci vuruşumuz. Lades.
Lades.
Ay. Bu da güzel gibi.
Çocuğun şuradaki canavlini gördünüz mü? Kaçabilecek hiçbir yeri yok ya. Bak.
İçeride giremiyor.
Hayır hayır. Bak. Ne yapsa şaşırdık. Çok iyi ileri atılıyor oğlum.
Çok güzel tık tık atmış.
Çok iyi. Çok iyi.
Abi yedisi var bunun.
Güzel ya, güzel.
sekiz, sekiz, sekiz.
sekiz, sekiz hak ediyor.
sekiz de bence hak ettiğini de düşünüyorum ben bu oyuncunun. Gerçekten on numara beş yıldız.
Çünkü gidecek bir yeri yok.
yani
O anki panikle
kalacak bir kapısı yok. Bu ne?
Canı da çok az var ya, atarsa.
What? Ne?
On.
On net on.
yirmi oğlum, yirmi ne onu?
Onu verdim ben, bunu bekliyorum.
Saygılar. Adamın adı da Reis galiba ya. Reus mu?
iki yüz I Q bu arada.
Helal olsun. Çok güzel oyuncuymuş harbiden. Baksana.
Tepkiye bak abi.
Wow.
O reaksiyon, o refleks, o panik.
Kanka adamları da bu arada drop shot da bebek gibi vuruyor ha.
on verdim ben.
Abi bundan yirmi ya.
Abi karşı aptal olmuş ya.
Evet.
Biri düşüyor abi, fark ettiniz mi?
Evet evet.
Biri bayılıyor.
Ya o atlıyor ya. Onunla beraber atlıyor.
Çok iyi.
O atladı diye onlar da atlıyor.
Bugüne gördüğüm en iki yüz I Q oyun diyebilirim buna bence. Bu bayağı da beğenilir, beğenilir bir hareket olacak diye de düşünüyorum. O yüzden ben yirmi veriyorum ya buna. Bu yirmi net yirmi bu arada.
Net yirmi Barış abi.
Net yirmi. Hatta ben üç seçiyordum.
Yok, on ya.
üç seçiyordum kanka, bunu kesin seçtim yani. Bu benim birinci sırada. Bu ne anasını satayım, böyle bir şey mi? Atın ya işte şöyle şeyleri bize yollayın ya. Son artık. Sonra... Oh.
Çok iyi.
Çok iyi
<laughs> Oğlum çok kötü düşüyor. Şunu düşüşe bakar mısın ya? Baba
Ben ondan sonra küfür duymak isterdim ya.
Ulan. Güzel güzel güzel. Gerçekten güzeldi. Bu da bu da baya baya iyi olan olaylardandı. Ben beğendim. Ben bu vuruşları çok beğendim. Gayet gayet güzel. Gayet gayet rahat olmayan vuruşlardı. Benim seçtiklerimde kesinlikle ilk üçe. Bence herkes onu söylüyordur. Demeyecek ki iki yüz I Q yapan.
İki var herkesin kafasında.
yirmi iki.
yirmi iki.
yirmi bir de var bence.
yirmi iki. iki.
Buradan bir araba vardı abi.
Evet iki. iki o. iki o.
Buggy, buggy abi.
Evet.
Bruh moment ama.
Buggy olayı çok iyi.
on iki olan on iki olan abi arbeletli.
Ha evet evet. Çok iyi oğlum.
Bak, bu- bu çok
Evet.
Ha bu mu bu? Okey.
Evet.
Bu, bir de bu.
Üçüncü de bu şey bence.
Ya bizim seçtiklerimiz yirmi iki. Tabii ki diğer arkadaşlar da çok iyi.
İki.
İkinci olay bu tarlada yapılan fight'ta çocuğun aracını çok güzel cover alması ve dört kişiyi direkt düşürmesi. O da çok güzel olay. Bir de arbaletli olan on ikinci vuruş.
on iki.
Bizim seçim ki herkes hemen hemen puanlara da göre baktığında bizim bu üçlü çıkıyor ortaya.
Titrek aim de çok güzeldi bu arada.
Ney?
Bu titrek aim var ya.
Ay o titrek aim de çok güzeldi. O titrek O titrek aim ya hepsi, çok
on bir de güzeldi.
Hepsi güzel.
güzel.
Seçemiyorum.
Oğlum o dört x'le hastanenin üzerindeki adamı ikisine sprey atmak o çok apayrı bir dava arkadaşlar.
işte.
Bu gerçekten öyle yok. Varsa da e-sporcu olmuştur zaten, öyle söyleyeyim sizlere. Gayet güzeldi. Sizler de kesinlikle puanlamayı yorumlarda unutmayın diyorum arkadaşlar. Böyle vuruşlarınızı atabilirsiniz. Eğer çok fazla vuruş atarsanız, çok da güzel vuruşlar gelirse haftada bir size bu kontenti çıkarabilir. Böyle bir ayda bir ayda çıkartmayız yani. Onu söyleyeyim sizlere. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı zilini tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Ekranda gördüğüm videolardan hangisini izlemek isterseniz o videocuklara tıklayıp diğer videolara geçebilirsiniz. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Bye bye.